Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ERS3600 switch'e nasıl Management IP'si verilir ve verdiğimiz bu IP üzerinden switch'e nasıl web arayüzünden bağlanırız onu göstereceğim. Öncelikle switch'in konsol portundan bir tane konsol kablosu bağlantısı yapıyoruz PC'mizle. Ben o bağlantıyı yaptım. Buradan PuTTY'yi açıp serial portu seçiyorum. Benim konsol kablosunu bağladığım COM portum 6. Burada onu yazıyorum. Ve open dediğim zaman artık switch'in arayüzüne ulaşmış oluyoruz. Burada Ctrl Y komutunu kullanarak switch'in promptuna düşüyoruz. İlk düştüğümüz prompt 3626 switch'in modeli ve bu user modu. Buradan enable komutunu kullanarak privilege moda geçmemiz gerekiyor. İlk başta enable komutunu kullanıyoruz. Daha sonra global konfigürasyon moduna geçmek için configure terminal komutunu kullanıyoruz. Ve dikkat ederseniz switch'in isminin yanında config ibaresi görüldü. Şu anda ben config moddayım. Şimdi burada yazmış olduğum komutlar switch'i konfigüre etmek için kullanılacak komutlar. İlk başta switch'e bir isim vermemiz lazım. Switch'in hangi lokasyonda ve hangi switch olduğunu anlamamız için uzaktan bağlandığımızda switch'e bir isim vermek de gerekiyor. Onun için ilk başta komutumuz snmp server boşluk name yazıp TopTel Telekomünikasyon satış switch 01 ismini verelim, örnek veriyorum. Dikkat ederseniz switch'in ismi değişti. Daha sonra bu switch'e management IP'si vermek gerekiyor. Bunu iki şekilde verebiliriz. Yani configure VLAN yapısı yaparak da verebiliriz. Ya da ERS 3600 serisi switch'lerin içerisinde install diye bir script var. Onu çalıştırabiliriz. Ben o script'i çalıştıracağım. Bu script'i çalıştırdığınız zaman karşınıza bu ekran geliyor. Bu stepleri takip ederek switch'e management IP'si verebiliyoruz. Ben bir nolu VLAN genelde default VLAN, buna dokunmak istemiyorum. O yüzden management VLAN'i olarak 10 VLAN'ini seçtim. 10 VLAN'ini seçtikten sonra management IP'sini veriyoruz. Ben buna 10.10.10.101 IP'si vermek istiyorum. Subnet mask C class o kalsın. 10.10.10.1 gateway'ini verdim. Burada read only community string yani SNMP bağlantıları için bir password istiyor. Burada ben genelde read only olduğu için buraya private dediğimiz komutu kullanıyorum. Yani private. Daha sonra read write hakkı olan SNMP user için password soruyor. Orayı da private kullanacağım. Private yani. Daha sonra komutu beğenmedim.
Daha sonra IP6 ile alakalı seçenekleri sunuyor. Onu şu anda kullanmadığımız için default geçiyoruz. Ve bu switch DHCP'den mi IP alsın yoksa statik mi IP alsın? Biz statik IP aldığımız için DHCP'den IP almasın dediğimiz için no'yu seçiyoruz. Artık switch'e biz management IP'sini verdik. Burada show VLAN dediğimiz zaman bakın VLAN 10 verilmiş durumda. Tekrardan show VLAN MGMT dediğimiz, yani Management VLAN'i ne diyoruz? VLAN 10 deniyor. Şimdi bu switch'e VLAN 10 üzerine vermiş olduğumuz Management IP'sinden bağlanabilmemiz için bir nolu porta access vermemiz gerekiyor. Onun için de kullanacağımız komut VLAN port 1 tagging untag private only. Bu komutu girdiğimiz zaman artık bir nolu porta biz bir PC'mizden bir kablo bağladığımızda o vermiş olduğumuz management IP'sine ulaşabiliyor olmamız lazım. Hemen bunu bir deneyelim. Bir command prompt açalım. Ping 10.10.10.101 demiştik. Bakın artık o IP'ye ulaşabiliyorum. Hemen bir web arayüzü açıp web üzerinden bu switch'e de ulaşmayı göstereceğim size. Gördüğünüz gibi switch'e artık bu management IP'si üzerinden rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Burada fiziksel olarak switch'i görüyorsunuz. Ben birinci portuna kendi PC'mi bağladığım için burada onu yeşil görüyoruz. Şu sol taraftaki menülerden de konfigürasyonu web arayüzünden de yapabiliyorsunuz CLI'de olduğu gibi. Burada VLAN'i seçtiğiniz zaman da bakın şurada port bölümüne geldiğimde birinci portta 10 VLAN'i ve 10 VLAN'i private VLAN ID olarak verilmiş. Buradan da onun verifikasyonunu yapıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.